2021'in ilk programından merhaba değerli izleyiciler. Bugün yılın ilk programında Türkiye Cumhuriyeti'nin Kanada'daki başkonsoloslarını ağırlıyoruz. Üç büyük şehirden, Kanada'nın üç büyük şehrinden üç başkonsolosumuz programımızda bugün. Toronto'dan başkonsolosumuz Sayın Sinem Mingan. Hoş geldiniz Sayın Mingan.
Merhabalar, hoş bulduk.
Vancouver'dan başkonsolosumuz Sayın Mehmet Taylan Tokmak. Hoş geldiniz Sayın Tokmak.
Merhaba Oktay Bey, hoş bulduk.
Ve Montreal'den Sayın Sencer Yöndem. Sayın Yöndem, hoş geldiniz.
Oktay Bey merhabalar, hoş bulduk. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz kabul ettiğiniz için. Sayın Mingan, sizinle başlamak istiyorum müsaade ederseniz. 2020'de ilk programımızda sizdiniz konuğumuz. Sizinle açmıştık yılı. Fırtınalı bir yıl geçirdik 2020'yi. Fırtınalı geçirdik. Covid salgınıyla, küresel salgınla geçirdik. 2021'de umutlarınız, toplumumuz adına umutlarımız neler? Onlarla başlayalım isterseniz. Mesajlarınızı alabilir miyiz yeni yıl için?
Çok teşekkürler Oktay Bey. Öncelikle tüm vatandaşlarımızı saygıyla selamlıyorum. 2020 hakikaten çok zorlu bir yıl olarak hafızalarımıza kazınacak. Geçen yıl bu zamanlarda sizinle yılın ilk programını yaparken ben daha taze burada göreve başlamış heyecanlı bir başkonsolos olarak pek çok projeden bahsetmiştim.
Evet.
Vatandaşlarımıza yönelik çok güzel etkinliklerimiz vardı planladığımız. Konserler, film festivalleri, sergiler yapacaktık. Ne yazık ki 2020 tüm planlarımızı alt üst eden bir yıl oldu ve yılın büyük bir bölümünü pandemiyle mücadele halinde geçirdik. Yeni yıl için tabii yine de umutlarımız var. Çünkü tünelin ucunda ışığı da gördük. Aşı çalışmaları başarıyla sonuçlandı. Yeni yıl için umutlarımızı, dileklerimizi sıralarken bir önceki yılın da muhasebesini yaparsak zorluklara rağmen yine de toplum olarak ben bu süreçten başarıyla çıktığımızı düşünüyorum burada Kanada'da. Türkiye'deki başta bizim Dışişleri Bakanlığımız olmak üzere kurumlarımızın da desteğiyle toplumumuzla burada başarılı bir çalışma yaptığımızı düşünüyorum. Geldiğimiz dönemden beri vatandaşlarımıza burada hep vurguladığımız şey birlikten kuvvet doğar. Hem bireysel düzeyde hem dernekler düzeyinde birbirimize destek olalım, ihtiyaç duyanın yanında duralım şeklindeydi. Mart ayından Temmuz ayına kadar uçuşların askıya alındığı dönemde 4 tahliye uçuşu düzenledik biz tüm başkonsolosluklar ve Ottawa Büyükelçiliğimizle koordinasyon halinde. Bu dönemde yüzlerce tabii hikaye dinledik. Çaresiz kalan öğrenciler, ilaçsız kalan hastalar, Türkiye'de ailesinden ayrı kalmış vatandaşlarımız. Çok şükür dediğim gibi o dönemde onları ülkemize ulaştırabildik. Şimdi 2021 için tabii ki öncelikle sağlık diliyorum ben vatandaşlarımıza. Sağlık ve huzur dolu bir yıl. Tünelin ucunda ışığı gördük ama hala devam etmek durumundayız tedbirlere. Bulundukları yerde yerel makamların açıkladığı tedbirlere lütfen azami özen göstersinler. Bizler başkonsolosluklar olarak, büyükelçiliğimiz olarak tüm tedbirlere uymakla birlikte görevimizin başındayız. Açık tutuyoruz temsilciliklerimizi. Acil durumlarda tabii ki yardımcı oluyoruz vatandaşlarımıza. İnşallah bu pandemi dönemini atlatıp bu süreçten çıktıktan sonra çok daha güçlü bir şekilde inşallah keyifli etkinliklerimizi de yapacağız. Özel günlerimizde de coşkuyla bir araya geleceğiz.
2021'de Covid'i atlatırsak eğer 2021'de 2020'de bahsettiğiniz planları, projeleri hayata geçireceğiz hep beraber diyorsunuz. Doğru mu anladım?
İnşallah, evet.
Tamam. Peki 2000 Evet.
Sırada bekleyen pek çok etkinliğimiz var.
Var, biliyorum onları. 2020'de o programımızda şeyden bahsetmiştim ben. Çok hızlıca ona bir geri dönmek istiyorum. İngilizce biliyorsunuz, Fransızca, İtalyanca, İspanyolca biliyorsunuz ve Çince ve Portekizce kaldı diye konuşmuştuk. Toronto'da konuşulan diller kümesi olarak. Bunlardan herhangi birini öğrenebildiniz mi 2020'de Sayın Mingan? Çince veya Portekizceyi.
Bunlardan herhangi birini öğrenemedim ama 2020'nin çoğu tabii evde geçtiği için boş zamanlarımızda mesela Portekizce diziler, Brezilya'dan diziler izledim. Bu biraz katkıda bulunmuş olabilir.
O zaman geliyor. Geliyor, anladım ben mesajı. Peki, çok teşekkür ederiz. Müsaade ederseniz Sayın Yöndem'e dönmek istiyorum. Montreal'e uzanmak istiyorum ben. Görevine en yakın tarihte başlayan başkonsolosumuz Kanada'da Sayın Sencer Yöndem, Montreal Başkonsolosumuz. Hoş geldiniz hem programımıza hem Kanada'ya. 4 ay oldu değil mi Sayın Yöndem?
Evet, haklısınız. Öncelikle tekrar hoş bulduk diyeyim. Ben de Eylül 15'te Kanada'ya adımımı attım. Ancak tabii daha sonra buranın getirmiş olduğu kısıtlamalar nedeniyle bir 14 günlük karantina sürecinde işte uzaktan çalışmak durumunda kaldık.
Evet.
O tarihten bu yana da görevimizin başındayız.
Başındasınız. Biz siz geldikten itibaren aslında sizinle daha kapsamlı bir röportaj yapmayı istiyoruz ama bu yeni yıl vesilesiyle sizi ağırlıyoruz ama ilerleyen haftalarda görev alanınızda bulunan eyaletlerle ilgili oradaki toplumumuza yönelik mesajlarınızı, işte değişik konular, işte varlık kaydı gibi bir önemli konu var mesela. Onunla ilgili de sizi konuk almak isteriz ilerleyen haftalarda ama 2021 ile ilgili mesajınızı ben almak isterim bu programımızda.
Tabii ben de çok memnun olurum çünkü bu yıl maalesef geçtiğimiz yıl 2020 yılı uzaktan çalışmanın pratiğini yaptığımız bir yıl oldu. Vatandaşlarımızla, özellikle derneklerimizle, buradaki öğrenci kulüplerimizle Zoom toplantıları yapmak suretiyle bir araya geldik. Güzel de oldu. Onların hani zor zamanlarında en azından kendilerine yakın hissedebilecekleri bir başkonsolosluk imajı sergilemeye çalıştık. İnşallah tabii 2021 yılında bunları geride bırakırız. Ancak yine anladığım kadarıyla buradaki Quebec'teki otoritelerin yaptığı açıklamalardan önümüzde bir 4-5 aylık sürecin, yani tedbirlere sıkı sıkı uymamız gereken bir 4-5 aylık sürecin olduğunu anlıyorum. İnşallah atlatacağız hep birlikte.
İnşallah. Sayın Başkonsolosum, bu arada Montreal'den Türkiye'ye uçuşlar devam ediyor değil mi? Kesinti yok, kısıtlamalar olsa da, sınırlamalar olsa da.
Doğrudur Oktay Bey. Şu anda Türk Hava Yolları haftada 3 sefer düzenliyor.
Hı hı.
Geçtiğimiz ay 1-2 seferi iptal etmek durumunda kaldılar. Ancak önümüzdeki planlamada bir değişiklik yok. Yani Quebec otoritelerinden veya Türkiye'den kaynaklı bir kısıtlama olmadığı takdirde 3 uçuşa devam edecekler.
Hı hı. Peki, şimdi Vancouver'a uzanmadan önce size son olarak şeyi sormak istiyorum Sayın Yöndem. Şimdi 2021 ile ilgili değerlendirmeler yapılırken 2021 hakkında biraz ağır konuşuyor insanlar. İşte 2019'dan çıkarken işte güle güle 2019, hadi git 2020'den çok şey umut ediyoruz diyorduk. Ama 2020'de hakikaten hiç yaşamadığımız bir yıl oldu. 2020'ye bir puan verecek olsanız 1 ile 10 arasında kaç puan verirsiniz?
Ben 10 puan veririm.
10 puan mı?
Çünkü
Biraz torpil yani, şimdi bakın tepki çekmeyin yayından sonra. Yani 10 verdi Montreal Başkonsolosumuz diye.
yani 2021 yılı için 10 puan veririm. Tekrar ediyorum.
Yok, 2020, geçtiğimiz yıl için soruyorum.
Ha, pardon. Ben tamam. 2020 yılı için tabii ki yani nasıl bir puan versek 2-3 şu geçmeyecek. Yani benim yani notum da boldur ama 3'ten fazla vermeyi düşünmüyorum.
2-3. Tamam. O zaman sağlamasını Vancouver'a uzanarak yapalım müsaade ederseniz. Vancouver Başkonsolosumuz Sayın Mehmet Taylan Tokmak. Hoş geldiniz tekrar Sayın Tokmak. Siz de aslında Türkiye Cumhuriyeti'nin en genç dış temsilciliklerinden birinin başındasınız. Doğru mu? Yanılmıyorum değil mi Sayın Tokmak?
Merhaba, merhaba Oktay Bey. Evet, doğrudur.
Merhaba.
<clears throat> Şu anda Başkonsolosluğumuz 5. yılında.
Evet.
Vancouver'dan tüm vatandaşlarımıza ben de selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Turkuaz TV'ye de bu vesileyle ilk kez çıkıyorum aslında. Bir yıldır ben de buradayım ama Vancouver her zaman, Batı yakası her zaman biraz böyle bir uzakta, kenarda <laughs> kalmış durumdayız. Daha fazla tabii entegre olmak istiyoruz biz de Kanada'nın doğu yakasına ama zamanla tabii ki her şey gelişiyor. Başkonsolosluğumuz dediğiniz gibi en geç başkonsolosluklardan hala da kurumsallaşması, kurulmasıyla ilgili çalışmalarımız da devam ediyor, öyle söyleyebilirim. Ama vatandaşlarımızın burada bir misyon açılmasından dolayı çok memnun olduklarını görüyoruz. Çünkü daha önce dosyaların hepsi Toronto'daymış ve şahsen başvurulması gereken işlemlerde Toronto'ya gitmek durumunda kalıyorlarmış.
Evet.
O tabii çok külfetli ve malumunuz uçuş buradan 5 saat kadar ülke içinde olsa dahi çok zor olan bir şeydi.
Evet.
Şimdi bizim burada misyon açmış olmamız büyük bir rahatlama getirdi. Alberta da bize bağlı. O açıdan büyük bir rahatlık getirdi. Biz bu 2020 yılını tabii müthiş bir tecrübe oldu. Acı yönleri de olan bir tecrübe oldu ama tüm dünya toplumu olarak tekrar yeni bir donanım edindik. İnsanlık zaten insanlığın özü biliyorsunuz adaptasyon.
Evet.
Bu yeni koşullara adaptasyon. 2020'de <clears throat> adapte olduğumuzu düşünüyorum ben. 2021 o kadar korkutucu olmayacak. Yani benim hissiyatım, şartlar çok değişmese dahi biz ilk şoku atlattık. Artık daha alışmış bir şekilde bununla mücadele edeceğimizi düşünüyorum. Yani Vancouver'dan örnek verirsek, Vancouver göreceli olarak tabii Covid'de yine rahat atlattı diyebiliriz. Yani bu ilk kapanmaların olduğu dönemde günlük vaka sayıları 100'dü. Sonra yaz başında 25'e kadar düştü günde. Fakat o zamanlarda aldığımız önlemler, o kendimizi ne kadar sakladığımızı hatırlıyorum o düşük rakamlarda.
Evet.
Ve daha sonra işte şu anda günlük 500 bandında devam ediyor vaka sayıları ama tabii ki insanoğlu olarak buna da alıştık. Fakat olumlu gelişmeler de yaşandı tabii ki.
Sayın Tokmak, Vancouver Başkonsolosluğu'nun görev alanında British Columbia'nın yanında Alberta'da var dedin. Saskatchewan ve Yukon'da dahil değil mi sizin görev alanınıza?
Doğrudur. Evet. Northwest'te dahil.
Northwest Territories'de var, evet.
Evet.
Peki aynı soruyu size de soracağım.
Evet.
Vancouver'dan Türkiye'ye uçuşlar sürüyor mu? Bugünlerde var mı kısıtlamalara rağmen?
Şöyle, uçuşlar maalesef hiç başlayamadı.
Başlayamadım.
2020'de bizim aldığımız en büyük darbe bu oldu zaten. Çünkü 2019'un sonunda, son haftalarında biz hummalı bir çalışma içindeydik. Büyükelçiliğimizle birlikte federal hükümetten Türk Hava Yolları'nın Vancouver'a doğrudan uçuş iznini çıkartmaya çalıştık.
Evet.
2020'nin ilk ayında bu izni alabildik ve Türk Hava Yolları 9 Haziran 2020'de uçuşlara, doğrudan uçuşlara başlayacaktı. Non-stop 12 saatlik bir uçuş olacaktı. Fakat Covid nedeniyle bu ertelendi. Şimdi umudumuz yaz aylarına doğru haftada 3 frekans, 3 uçuş olarak başlayabilmesi. İnşallah olur diyorum. En büyük beklentim bu.
2021'in yaz aylarına doğru tekrar Vancouver'dan Türkiye'ye direkt uçuşlar başlayacağını, ilk kez başlayacağını umalım diyerek.
Evet. İnşallah. İlk kez başlayacak.
Peki 2020 puanınızı almak istiyorum ben 1'den 10'a kadar. Bir de Sayın Yöndem'in sorusu 2021 puanınızı da alacağım <laughs> bu vesileyle. Ama önce 2020 puanınız kaç verirsiniz 1 ile 10 arasında?
Şimdi biz Sencer Bey'le beraber çalıştık bakanlıkta, Havacılık Dairesi'nde.
Evet. Evet.
Birlikte mesaimiz oldu. Doğrudur. Onun notu boldur. <laughs> Öyle söyleyeyim. <laughs> Hakikaten öyledir. Şimdi ben de
1. 1 geliyor o zaman. Sizden 1 geliyor gibi hissediyorum.
2020 için ben de yani 3'ü aşmam. 2, 3, 2,5, 3 diyeyim.
Tamam, 3. Evet.
2020 için, 2021 için de yani şimdiden 9 söyleyebilirim. Yani 10 tabii çok ideal, çok ideal. Bir puanı da hani henüz öngörülemeyen faktörlerden dolayı kırayım diyorum. Böyle ihtiyat payı bırakalım. O yüzden ben 9 veriyorum 2021'e.
Çok güzel. Bu soru aslında karakter testi gibi bir şeymiş yani. Çok güzel cevaplar geliyor yani. <laughs> Sırf rakam da olsa. O zaman Sayın Mingan, siz kaç veriyorsunuz 2020'ye? Önce onu sorayım.
2020'ye ben de düşük veriyorum.
Düşük değil mi?
2020'nin kendisine 2 veriyorum.
Tamam.
Ama burada mesela Türk toplumuna bir 10 verebiliriz yani. Herkes elinden geleni yaptı diye düşünüyorum.
O zaman Türk toplumu adına sizi <laughs> alkışlıyorum. <laughs> Peki.
2021'e de ben de Sencer'le aynı düşüncedeyim. 10 veriyorum.
10 veriyorsunuz. Tamam.
Zamanında bazı hocalarımız vardı. Evladım ben size baştan 100 veriyorum. Bunu muhafaza etmek sizin elinizde derlerdi. 2021'den beklentim bu şekilde. Biz sana inanıyoruz 2021. Sen de lütfen bizi mahcup etme diyelim.
Peki 2021 için hepimizin umudu o.
Oktay Bey, bir de ben son olarak şeyi hatırlatmak isterim. Şimdi vatandaşlarımızla bizim dirsek temasını devam ettirmemizin en iyi çözüm olduğunu anlıyorum 2020'de yaşadıklarımızdan sonra. Şimdi benim gördüğüm şey vatandaşlarımızın bizde kendileriyle ilgili her türlü bilginin olduğunu ve bu bilginin güncellendiği fikrine sahipler ya da Kanada makamlarının bizlere bilgi aktardığını düşünüyor olabilirler. Böyle bir şey söz konusu değil. Özellikle tıbbi konularda özellikle hiçbir şekilde zaten bilgi paylaşımı olmuyor. En sağlıklı şey bizdeki bilgilerini, kayıtlarını güncel tutsunlar. Telefon numaraları değişirse bunları lütfen bizde güncellesinler. Kanada'ya yeni gelenler, öğrenim için gelenler, Adres kayıtlarını yapsınlar ve bir dirsek temasımız devam etsin. Ki bir şey olduğunda, bu 2020'deki tecrübemiz buydu. Kendilerine ulaşabilelim. Ya da toplu e-mail gönderdiğimizde, çünkü biz örneğin yaklaşık 4000 kişiye e-mail gönderdik bir tuşa basarak. Tahliye dönemlerinde Sinem Hanım hatırlar. Yani o e-mailleri almak, çünkü bazıları ben e-mail alamadım, başkaları e-mail almış, neden e-mail alamadım diye sorular geliyor. Çünkü kayıtlı değil, kendini kaydettirmemiş. Ben yani bilim kurgu filmi gibi de değil tabii ki. Herkesin e-mailine ulaşamıyoruz. Kendilerini kaydettirmek.
Adres beyanı aslında değil mi Sayın Tokmak bahsettiğiniz adres beyanı?
Adres beyanı, evet, adres beyanlarını yapsınlar. En önemli husus bu. Bunun önemini daha da fazla gördüm.
Biz ne kadar Taylan'ın dediği gibi vatandaşlarımız hakkında bilgiye sahip olursak o kadar sahip çıkabiliriz kendilerine.
Son olarak böyle çok hızlı bir soru cevap tekrar döndürmek istiyorum müsaadenizle. Montreal'e Sayın Sencer Yöndem'e, Sayın Başkonsolosuma dönmek istiyorum. 2021 için bir kişisel ama hani bu diplomasiyi, protokolü bir tarafa bırakarak kişisel bir hedefiniz var mı koyduğunuz, şunu yapacağım diye?
Aslında çok güzel soru. Hazırlıklı olmadığımız yerden sordunuz. Şimdi ne desek?
Bizde öyle. Bizde hep doğaçlama sorular.
Şöyle, benim yaklaşık 2 yıl önce bir kızım doğdu. 2021 yılını onun eğitimi için harcamayı öngörüyorum, böyle söyleyeyim. Çünkü bütün anne babalar şu sıkıntıyı çekti sanırım 2020 yılında. Yani çocuklar çok olumsuz etkilendiler.
Evet.
Dışarı çıkamadılar, okula gidemediler. Elbette anne babaların veya çevresindeki büyüklerin endişelerini hissettiler. Yani çocukların mutlu olacağı bir 2021 yaratmak istiyorum ben kendi adıma.
Çok çok güzel.
Öncelikle çocuğu.
Çıtayı çok yukarıya koydunuz Sayın Yöndem. Yani gerçekten bakalım Sayın Tokmak ve Sayın Mingan nasıl geçecekler bu soruyu. Ve Vancouver'a gidelim tekrar. Sayın Tokmak, sizin 2021 için benim hedefim budur, kişisel olarak ortaya koyduğum challenge şudur dediğiniz bir şey var mı?
2021'de benim yani yapmak istediğim şey aslında burada Kanada'nın batı yakasında göremediğim yerler. Yani Alberta'yı ziyaret edemedim. Ve oraya gitmek istiyorum. Onun dışında diğer eyaletlere de mümkün olursa gitmek istiyorum. Yukon'a gitmek istiyorum. Covid'deki kısıtlamalar nedeniyle bunu yapamadık. Benim de bir kızım var. İsmi Leyla, 7 yaşında. O ilkokul 2'de olduğu için ve burada <clears throat> eğitim devam ettiği için ilk başta biraz menfi etkilenmişti ama şimdi okullar açık.
Merhaba Leyla.
O yüzden normal rayında gidiyor. Ve burada bazı işte onunla spor etkinliklerini birlikte yapıyorduk. Yine aynı şekilde devam etmeye çalışacağız. Yani yaşadığımız yerin hakkını vermeye çalışmak istiyorum. Tek istediğim bu.
Çok güzel, çok güzel.
Bakalım.
Turkuaz TV'nin kapıları Mikrofonları, kameraları her zaman size açık. Vancouver Başkonsolosumuz Sayın Tokmak, gittiğiniz, gördüğünüz yerlerdeki gözlemlerinizi de aktarmak için her zaman bekleriz sizi.
Teşekkür ederim. Tabii ki memnuniyetle.
Davetlerimiz de olacak. Peki Toronto'ya dönüyoruz tekrar. Sayın Mingan, 2021'deki hedefinizi ben dijital platformlardaki bütün Portekizce dizileri bitirmek olarak algıladım az önceki cevabınızdan, doğru mu?
Tabii o var. Benim de aslında yani kişisel dileğim yine aileyle ilgili. Çünkü bu pandemi sürecinde hepimiz içe döndük.
Evet.
Ailemizle daha çok zaman geçirdik ve buna aslında ne kadar ihtiyacımız olduğunu, bunun ne kadar değerli olduğunu bir kez daha anlamış olduk. Ben 2021'de işler hareketlense de bunu elimden geldiğince devam ettirebilmeyi diliyorum. Benim de iki kızım var. Biri 7, diğeri 13 yaşında. Mutfağa daha çok girdik, onlarla birlikte daha fazla birlikte yeni şeyler keşfettik. Bunlara devam etmek istiyorum.
Çok güzel hedef. Umuyorum ki bütün bu güzel dilekleriniz gerçekleşir 2021'de. Tüm toplumumuz adına da bunu söylemiş olayım. Tüm toplumumuz için de Turkuaz TV olarak sizin aracılığınızla bu güzel mesajlarınızı iletmiş olduk. Çok teşekkür ediyoruz 2021'in ilk programında bizi yalnız bırakmadığınız ve bir gelenek haline gelmiş bu programımızı beraber yaptığımız için. Ayağınıza sağlık diyeceğim ama bir garip olacak, yine de olsun. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.